Uzun bir aradan sonra selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorduk. Zaten askere gitmiştim. Askerden de yeni geldim. Daha dün geldim. Hayırlısıyla bitti askerliğim. Bugün de yine bir Corsa almaya gidiyoruz. Bu sefer İstanbul Ümraniye'den alacağız. Kendi semtimizden. Şimdi dövizciye gidiyoruz. Kadim dostum BRK TRNC.
Dayanamadı, dayanamadı. Hemen gelir gelmez alıyor.
Şimdi dövizciye gidiyoruz. Dövizleri bozduracağız. Askerlikten önce yatırım yapmıştık. BRK TRNC dostumun aklıyla dövizciye gidip doları bozduracağız.
Bir Corsa parası oldu sana iki Corsa.
Kardeşim benim. Doları bozdurduktan sonra arabanın satışını gerçekleştireceğiz. Arabanın biraz işleri var. Coil işleri, işte tampon, mampon, plastik aksam işleri.
Hatasız yolda hatasız.
Hatasız olacak inşallah Allah'ın izniyle. Dövizciye geldik. Dolarları bozduk. Şimdi aracın yanına gideceğiz. Oradan otele gideceğiz.
Adam geliyor adam adam.
Adam gelsin abi, önemli değil. Parayı aldık. Gerisi boş artık bu saatten sonra. Arabaya bindik. Şu an arabanın yanına doğru. Oradan otele doğru geçeceğiz. Özlemişim, yemin ederim semtimi özlemişim ya. Ümraniye'mi özlemişim ya. Askerlik yıprattı beni Beko. Ne diyorsun bu durum hakkında?
Askerlik yıpratır. Ben 20 ay yaptım kardeşim. Seneler önce 20 ay yaptım.
Hangi tarihte? 1980 mi?
O zaman anlatmak istemiyorum yani.
Aynen kanka, 6 ayda çok şey anlattın. 20... He? <laughs> Arabanın yanına geldik. Şimdi notere doğru gidiyoruz. Arkası da bununla bir yanmıyor. Ümraniye Otosanayi'ye geldik. Ustamızın yanına gidiyoruz. Bay Gökhan Demircan, namı değer, Hams Garaj.
Deterjan markası değil, yanlış olmasın.
Ustam. Ustam, ustam.
İçerisi dolu amına koyayım. Öyle de
Noter satış işlemlerini gerçekleştirdik. Bir dostum daha geldi.
Sağ
İlker Şuşa.
Evet, yeni bir dost.
Kardeşim.
Harbi erkek.
Özledin mi lan beni İlker askerdeyken?
Çok özledim.
Doğruyu söyle.
Gözümde tutuyorsun. Sonunda geldin.
Kardeşim. Arabayı Gökhan abinin yanına getirdik. Şarj dinamosu sıkıntılıydı arabanın. Şarj dinamasını yaptıracağız. Akşama doğru gelip arabayı alacağız Gökhan abiden. Şarj dinamosu yapıldıktan sonra. Ne diyorsun bu konu hakkında Beko?
Hams Garaj markadır abi. Başka bir şey demiyorum.
Dostum İlker gel.
Akşam inşallah alacağız arabayı. Ondan sonra eksiklerini yapacağız arabanın. Yavaş yavaş. Arabayı sanayiye bıraktık. Şimdi bu arabanın ön arka tamponları değişecek. Dodikleri değişecek. Onları değiştireceğiz. Ustam İlker Şuşa ile beraber. Pepsi reklamı. He?
Fragman bitti.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Çek. Ustam İlker Şuşa.
Evet, arabanın farları, tamponları söküldü. Sıfır kozmo farlarımızı takacağız. Usta sıfır mı? Aç jelatini.
Para ya bunlar, para. Alo. Paranı kokuyor.
Evet arkadaşlar, farları taktık. Sırada tamponlar ve dodikler var. Bu şekilde uğraşıyoruz.
Daha gerek yok. Gel bana.
Far ve tamponları taktık. Dodikleri takacağız şimdi. Okan Usta çalışıyor.
Tamam, getir silikonu. Şöyle. Arabanın ön tamponu taktık, ızgarasını taktık, farları taktık, dodiklerini yaptık. Marşpellerini söktük, onları değiştireceğiz. Almamıştık, sonradan vazgeçtik değiştirelim diye. Onları alınca değiştireceğiz. Ne diyorsun bu duruma? He? Mavi arabanın işi bitti. Şimdi sanayiye benim Corsa'yı almaya gidiyoruz. Araba hazırmış. Şimdi sanayiye gidip arabayı alacağız. İlker kadim dostumla.
Gidiyoruz.
Sanayiye geldik. Araba hazır. Ustam. Ne diyorsun bu duruma?
Gökhan Demircan bir deterjan markası değil abi. Ahmet. Arabayı kapının önüne getirdik. Sanayiden aldık. Şarj dinamosu yapıldı arabanın. Yarın eksiklerini gidermeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi aracın parçalarını almaya sanayiye gidiyoruz. Tampon, plastik aksam.
Geç ananınkine gideceğim, geç.
Bugün inşallah bitireceğiz. Değil mi usta?
İnşallah. Parçacıya geldik. Şimdi arabanın parçalarını alacağız. Arka tampon, arka sis çerçeveleri, ön far, vites topuzu. Parçaları aldık. Şimdi mahalleye doğru gidiyoruz. Arka tampon falan. Rahatın yerinde mi Berke?
Güzel.
Bayağı yerinde ha.
Çok iyi.
Şimdi mahalleye doğru gidiyoruz. Kapının önünde aldığımız malzemeleri takacağız. Malzemeleri aldık. Geldik mahalleye. Şimdi ön arka tampon, far, arka sisleri hepsini değiştireceğiz. Şu anki eski hali.
Arka tarafı bitirdik. Ön tarafa başladık. Şimdi farlar yenileniyor. Ön tampon değişecek. Usta ne durumdayız?
Çok iyi durumdayız.
Her şey sıfır olsun ha.
Var ki harcıyoruz.
Ustadan ince ayarlar.
Çok şükür sonunda arabanın toplama işlemi bitti. Ufak tefek elektrik işleri kaldı. Onları da yarın sabah yapacağım. Şimdi arabayı göstereceğim dıştan. Arabanın ön tarafı böyle oldu. Dodiklerini tekrardan söktük, yapıştırdık. Jant kapaklarını taktık. Arka tampon, arka sisleri de hep yeni alındı, sıfırlandı. Bantları yarın sabah sökeceğim. Aç farları aç.